Usta, bende yaylı sürgü yok.
Efendim. Hadi ya.
Ama manyetik çırak var.
Oo, bunlar çok güzel ya.
Biliyorsun sen bunu.
Süper süper, bunlar süper baba.
Görür görmez aldın bir tane hemen.
Evet evet, bunlar çok güzel ya. İşi kolaylaştırıyor baba bunlar ya.
Evet.
İş yaparken bunları dayıyorsun. Kendi kendine adam gibi tutuyor bunlar. Hele şu var ya, adama gerek yok.
Adama gerek kalmıyor da.
Bu var ya, koca direğe yaslıyor, buna tutuyor.
Kullandın da.
Süper baba, bu süper. Bak şundan da kullandım. Bu 2 metreye kadar olan işleri bunda yapabilirsin. 1,5-2 metreye kadar. 1-1,5 metreye kadar bunları kullanabilirsin.
Bunda daha ince profiller tabii.
Tabii tabii.
Ama o kaçla denemiştik onu?
Ama bunu
50'ye 50, 1,5 metreyle denemiştik herhalde onu.
1,5-2 metreydi.
2 metre miydi?
50-50, 40'a 80, 40'a 100, 100'e 100 bunlar tutuyor. Bu çok acayip bir şey ya. Bunu bir de yapış yerden de geri alamıyorsun.
Evet.
Bunlar çok süper bir şey ya.
Bunu yapan abimiz çok uğraştı buna ama güzel bir şey çıkarttı ortaya.
Evet evet. Bunlar hakikaten güzel.